Merhaba, ben Cem, temçev Geri Dönüşüm Saha Sorumlusu. Dönüşüm Sohbetleri'nin ikincisinde bugün Bodrum Yakaköy'de Tülin Hanım'ın evindeyiz. Sağ olsun bizi misafir ediyor. Tülin Hanım Mis Gibi Bodrum grubunun kurucusu ve çok sıkı bir çevre gönüllüsü. Tülin Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben 2019 yılında İngiltere'den Türkiye'ye kesin dönüş yaptım. Benim hayatımın bütün bir bölümü İngiltere'de geçti. Güzel sanatlar mezunuyum. Yakaköy gerçekten çok güzel bir yer. Çok seviyorum. Bundan sonra işte burada bir şeyler yapmaya düşünüyorum. Mis Gibi Bodrum adında bir grup kurdum. Çevre.
Biraz Mis Gibi Bodrum'u anlatır mısınız?
Hı hı.
Nasıl başladı, nasıl bir grup, neler yapıyorsunuz, kaç kişi var?
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Mis Gibi Bodrum'dan bize iyice bahseder misiniz?
Tabii. Türkiye'ye kesin dönüşümü yaptıktan sonra baktım ki Yakaköy gerçekten çok pis bir köy. Onun için bir şeyler yapmak istedim. İşte muhtarla konuştum. Beraber bir şeyler yapmaya karar verdik. İlk etkinliğimi, yani yalnız köy sakinleri ve eşim ve ben Yakaköy'de başlattık. O zaman tabii Mis Gibi Bodrum gibi hiçbir şey yoktu. Aklımda öyle hiçbir şey yoktu. Bu kadar büyüyeceğimiz de hiç aklımda yani gelmemişti. Muhtarla buluştuktan sonra o pazar, ilk pazar Bodrum'un Yakaköy'ün kahvesinde buluşmaya karar verdik. Ve işte hemen hemen 10 kişiydik. Büyük bir temizlik yaptık. Hemen hemen 15 torba çöp topladık. Ama bitiremedik tabii. Her yer o kadar pisti ki. Ben genellikle arabayla geçtiğim için Yakaköy'ün içinden, yamaçlarında, içinin, sokaklarının ne kadar pis olduğunu fark etmemişim. Gerçekten senelerin verdiği bir pislik vardı. Yani uzun bir zamandır, senelerce hiçbir temizlik yapılmamış. Ondan sonraki pazar tekrar buluşmaya karar verdik. Çok az kişi geldi köyden. Herkesin, hatta ben teker teker evlere gidip onlara söylediğim halde çok az kişi geldi köyden. Ondan sonra ben Bodrum'da neler olup bittiğini farkında bilmediğim için bir yerel TV kanalına, televizyon kanalına başvurdum. Onları internetten buldum işte adlarını. Bana geri döndüler. Dediler ki tamam, sizinle röportaj yapacağız dediler. İkinci etkinliğimize geldiler, benimle konuştular. Ondan sonra bunu duyan Bodrum'da yaşayanlar, işte bunlardan bir tanesi Safiye Özuygun'du. Beni görmüş, bir yerden haberi duymuş ve geldi. Onunla öyle tanıştım. İlk defa Yakaköy'deki ikinci etkinliğimize tanıştım. Ondan sonra baktık ikimizin de özgeçmişi birbirine benziyor. O da uzun bir seneler İngiltere'de yaşamış. O da çevre gönüllüsü, tutkunu benim gibi. Ondan sonra beraber yürümeye başladık. Benim için tabii tek başıma olmaktansa onunla beraber olmak çok daha iyiydi benim için. Sonra tekrar üçüncü hafta tekrar Yakaköy'de buluştuk. Yine büyük bir etkinlik yaptık burada. Gene en az 30 torba çöp topladık. Ama bitiremedik gene. Ondan sonra düşündüm ki tamam dedim, bundan sonra devam etmek istiyorum. Ama artık köylerde değil de plajlara yönelmek istedim.
Çünkü plajlar benim için çok önemli. Dere yatakları, plajlar çok önemli. Çünkü buradaki pislikler denize gidiyor. Ve bunları denizden daha sonra toplamak çok daha zor. Ve denizde yaşayan canlılar bunlardan etkileniyor tabii. Onun için ondan sonra bundan sonraki etkinlikleri plajlarda yapmaya düşündük. Öyle başladık.
Böyle başladınız ve gittikçe grup büyüdü anladığım kadarıyla.
Büyüdü, çok büyüdü.
Şu an kaç kişilik bir Instagram hesabınız var sanıyorum?
Hemen hemen 3000 olduk.
3000 kişi sizi takip ediyor ve yaptığınız organizasyonlara da ciddi katılımlar oluyor sanıyorum.
2700 herhalde. Tabii diyor. Gerçekten mesela bir tanesinde Gümbet'te yaptık. 60'tan üzerinde gönüllü geldi, katıldı bize. Ve ne bileyim ben bu kadar büyüyeceğimizi gerçekten hiç düşünmedim. Yakaköy'de öyle bir etkinlik yaptım işte kendi başıma. Ondan sonra belediye bize ciddiye aldı. Onlarla çalışıyoruz. Sizinle çalışıyoruz. Siz bize yardım ediyorsunuz. Siz bize eldiven sağlıyorsunuz.
<laughs> Sağ olun, teşekkür.
Sponsor ediyorsunuz. Yani ben gerçekten güzel bir şey. Böyle bir şey yoktu herhalde Bodrum'da daha önce. Olmadığı için büyük bir ilgi gördü.
Bundan sonra amaçlarınız neler? Yani neler düşünüyorsunuz? Sizce nereye doğru gitmeli bu çalışma?
Ben şunu düşündüm. Tamam gidiyoruz, yerleri temizliyoruz, torbaları koyuyoruz, resim çekiyoruz. Bunu Instagram'da, Facebook'ta yayınlıyoruz. Tamam güzel. İstiyorum ki yani halk yalnız belediyenin topladığını değil de Mis Gibi Bodrum gibi, bizim gibi gönüllülerin zaman harcadığını, bu pislikleri kendileri halkımızın attığı pislikleri bizim topladığını görmesini istiyorum. Gerçekten. Onun için dedim ki bir şey yapalım yani bir proje olsun artık. Bunun biraz ötesine gidelim bundan sonra. Benim aklıma şu geldi. Biz plajları temizlerken genellikle çok kapak görüyoruz. Yani rengarenk kapaklar böyle, onlar kapaklar başka bir şey plastikten yapıldığı için onların yani bazı şeyler, şişeler şey oluyor, parçalanıyor falan filan ama kapaklar olmuyor. Çünkü onlar başka türlü bir plastikten yapıldığı, daha sert. Yurt dışındaki çevre programlarını izliyorum. Gönüllüler neler yapıyorlar. Gördüm ki kapaklardan gerçekten bir şey yapabilirler. Ama aynı zamanda güzel bir resim yapmak istemedim. İçine bir mesaj olsun dedim. Yani yapma. En azından nasıl böyle gerçekten insanlara direkt giden bir mesaj. Bodrum'a çöp atma diye bir çok düşündük slogan hakkında. Ne yapalım, ne edelim diye arkadaşlar beraber. İşte Bodrum'a çöp atma diye bir şey yaptım. Uzun bir zaman, 3 ayımı aldı. Topladığımız plajlardan çöplerle, yani kapaklarla bir resim yaptım. Ve Dünya Çevre Günü'nde, 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde bunu Başkanımız Ahmet Aras'a hediye ettim. Şu anda nereye konulacağı belli değil ama meydana veya Gümbet'te veya herhangi bir plaja bu konulacak.
Tam aslında bizim yaptığımız röportajların konusu da bu. Yani yaşadıkları çevreyi ve hayatı dönüştüren insanlarla konuşmak istedik. Tam bu konuya çok uyan bir insansınız. Yani güzel sanatları bununla birleştirmek istiyorsunuz.
Bir farkındalık yaratmak istiyorsunuz.
Yani görsünler bizi, gelsinler, yardım etsinler, ne bileyim farkındalık yaratmak istiyoruz. Mesela biz plajları temizlerken inşallah bizi görüyorlar insanlar. Bizimle çok gelip konuşanlar oluyor gerçekten. Niye yapıyorsunuz, neden yapıyorsunuz? Denizin kenarına birisi oturmuş bir şeyler yiyor. Gidiyoruz onlarla konuşuyoruz. Aa diyoruz, bu çöpleri atmayacaksınız değil mi buraya? Giderken götüreceksiniz değil mi? Aa olur mu diyorlar. Belki de atacaklardı ama bizi öyle görünce hayır atmayız diyorlar. Olur mu öyle bir şey? Biz çevreciyiz. Tamam çok güzel diyor, teşekkür ederiz diyoruz. Ama onlar da kibarca böyle yanlarına gidiyoruz, konuşuyoruz. Veya bazen görüyorlar bizi mesela hanımlar. Abi benim fazla zamanım yok ama diyorlar. Size yarım saat size yardım edebilirim diyorlar. Hemen eldiven veriyoruz onlara. Geliyorlar bize katılıyorlar. Ve şey yapma, takdir edilmek gerçekten çok güzel. Takdir eden çok oluyor. Elinize sağlık diyorlar. İnsanlara örnek oluyoruz biz. Amacımız o.
İnsanlar size ulaşmak isterse Instagram hesapları nereden ulaşabilirler?
Ha tabii tabii. Hı. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Mesela birisi herkes bize soruyor nasıl karar veriyorsunuz, nerede temizlik yapacağınızı diye. Genellikle Instagram'dan veya başka işte Facebook'ta bana yazıyorlar. Diyorlar ki ben şu bölgede oturuyorum mesela Gündoğan'da oturuyorum. Benim oturduğum bölge deniz kenarı çok pis. O zaman bir resim çekin, bana konum gönderin. Gidip orada beraber bir etkinlik düzenleyelim diyorum. Genellikle öyle oluyor. Bana yazabilir, herkes bize yazabilir. Ben genellikle Instagram'a takip ediyorum, bakıyorum, mesajlara cevap veriyorum. İşte böylelikle beraber halkımızla çok kişiyle tanıştım. Çok güzel insanlarla tanıştım gerçekten. Çünkü ben Türkiye'de yaşamadığım için fazla arkadaşım yoktu. Gerçekten bu vesileyle o kadar güzel insanlarla tanıştım ki çevrem çok büyüdü. Ve onlar da herkes de benimle aynı kafa yapısında. Onun için gerçekten hiç aklıma gelmezdi bu vesileyle ben arkadaş edineceğim. Hiç gerçekten. Safiye ile tanıştım mesela. Çok güzel bir şey.
Evet. Bir sonraki üçüncü röportajımızı da Safiye Hanım'la yapacağız.
Hı hı.
O da Bodrum'da geri dönüşüm, temçev geri dönüşüm hakkında merak edilenleri soracak.
Hı. Size soracağım.
Size nasıl, hangi adresten?
Mis gibi bir bodrum.
Mis gibi bir Bodrum,
Bir bodrum hepsi bir kelime, bir rakamla mis gibi bodrum. Facebook'ta da hesabımız var.
mis gibi aynı isimle.
Hı, aynı isimle tekrar. Lütfen bize katılın. Ne kadar çok takipçimiz olursa bizi o kadar ciddiye alır herkes. Onun için lütfen, ben dünyanın her yerinden bize yazanlar oluyor. Görseniz Miami Beach'ten ne bileyim ben o kadar güzel şeyler ki yani Vietnam'dan şuradan buradan bize yazanlar oluyor. Bizi kutluyorlar. Biz onları kutluyoruz. Çok çevreci var tabii dünyada. Onlar da bizi takip ediyor. Biz onları takip ediyoruz. Genellikle bütün hesabımızda hem Türkçe hem İngilizce yapıyoruz. Çünkü yurt dışından da bizi takip eden çok var. Elimizden geldiği kadar şu anda işte pandemi dolayısıyla uzun bir süre aktivite yapamadık. Ama tekrardan başladık şimdi. Başka projelerimiz de var. Yalnız plaj temizliği değil. Mesela resim gibi ne bileyim başka türlü projelerimiz de var. Bunu biraz ötesine gitmek istiyoruz. Mesela ben resim yaptığımda bana dediler, aa ne kadar güzel bir şey dediler. Ben de böyle, grubumda böyle bir şey yapabilirim dedi birisi, mesaj gönderdi bana. Tamam, istiyorsanız ben yardım edebilirim. Çünkü gerçekten benim için de yeni bir şey bu. Hayatımda öyle bir şey yapmadım. Tabii bazı zorlukları vardı. Şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım? Yani Kapakları bir şeye yapıştırmak yani kolay bir iş değil ve öğreniyor insan. İkinci yaptığımda bundan sonra şöyle Çevre ve Temizlik Müdürü Engin Doğan. Onunla da konuştuk işte geçenlerde. Dedim ki bunu biz devam ettirelim mi dedi. Tabii ki dedi. Bundan sonra amacımız mesela diyelim ki Bodrum'un simgeleri oluyor. İşte Begonviller, Bodrum evleri, yel değirmenleri. Onları koyacağım bundan sonraki resimlerde. Gene kapaklarla gene resim yapacağım. Gene aynı slogan Bodrum'a çöp atma ve Bodrum'un diğer başka plajlarına bunları koymak istiyoruz.
Evet.
Tamam, biz topluyoruz çöpleri, torbaları koyuyoruz, resim çekiyoruz, Instagram'a koyuyoruz.
Geliyorlar ve ne kadar güzel burası bugün tertemiz diyorlar.
Ha, ne kadar kadar. Ama içlerine ne olduğunu bilmiyorlar ve ne kadar topladığımızın farkında değiller. Ben diyorum ki bir tane kafes, bir gün oturuyorum şimdi, ne yapalım, nasıl bir insanlara öğretelim bunu, ne yapalım? Dedim tamam dedim, kafes yapacağız telden. Büyük bir kafes. Ondan sonra siz de dedim bana, siz de Temçem de bize yardım edecek bu konuda, onun taşımasıyla falan. Bütün topladığımız çöpleri torbalardan çıkartıp onun içine dökeceğiz. İnsanlar gözleriyle görsünler ne kadar pislik, ne kadar neler topluyoruz biz plajlardan. Orada bir hafta kalacak veya 2 hafta, artık belki sıcakta belki birkaç gün kalacak, bilmiyorum. Ondan sonra o kafesin üzerine sloganlar da yazacağız. Bu mesela bu bölge yalnız belediye görevlileriyle değil de mis gibi bir Bodrum gibi gönüllülerle, bazılarımız bizim 6 yaşından başlıyor, 70-80 yaşına kadar devam ediyor. Yani öyle insanlarla toplanmıştır.
Evet.
Sizin attığınız çöpleri bu insanlar topluyor diye.
Evet. Çocuklar topluyor.
Çocuklar topluyorlar. Yani siz atıyorsunuz, biz topluyoruz. Biz zaman veriyoruz buna. Zaman harcıyoruz. Sıcak olmaz, rüzgarda, soğukta bunları yapıyoruz biz. Onları görmek bunları koyalım dedik ben. Şimdi kafesin dört tarafı olacak tabii. Her tarafına bir slogan koyalım dedik. Engin Bey de buna karar verdi. Tamam dedik. O sloganlara hala karar vermedik ama yapacağız bunu kesin. Ondan sonra onu boşaltacağız. O kafesi başka bir bölgeye koyacağız. Mesela Gümbet'e veya ne bileyim ben Gündoğan'a. Gene aynı şekilde orada kalacak 2 hafta.
Evet. Bir de ben son bir şey eklemek istiyorum. Bu şey gibi askeriyede mıntıka temizliği vardır. Hani askerler ne kadar çok mıntıka temizliği yaparlarsa o kadar az pisletmeye başlıyorlar. Çünkü kendi pislettiklerini kendileri temizledikleri için, o yüzden aslında belki ne kadar fazla insan bu organizasyonlara katılsa çöp o kadar azalacak.
Ha öyle mi? Ne güzel.
O yüzden katılımlar çok önemli diye düşünüyorum. Ne kadar kalabalık olursa hem daha hızlı bitecek hem de insanlar temizliğe katıldıkları zaman daha az kirletecekler diye düşünüyorum.
Tabii, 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 tabii. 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 İnşallah, tabii.
İnşallah. Başka eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Tülin Hanım?
Vallahi istediğim benim, inşallah biz örnek oluyoruzdur insanlara. İstediğim yani güzel bir Bodrum olsun. Yani ne bileyim, gerçekten bıkıyoruz, biz de bıkıyoruz bazen. Her yer çöp, biliyorsunuz Bodrum'da büyük bir çöp sorunu var.
Evet.
Herkes bunu biliyor. Bunu azaltmak istiyoruz ama nasıl, ne yaparız? Düşünüyoruz gece gündüz biz de ne yapabiliriz? Başka neler yapabiliriz? Lütfen herkesin bir fikri varsa gelin bizimle paylaşsınlar.
Evet. Sanıyorum en önemli şey yapıyorsunuz. Yani farkındalık yaratmak.
Farkındalık yaratıyoruz İnşallah. Ben diyorum ki mesela ben 100 kişi, ne bileyim ben bir senede 100 kişinin de değiştirsem benim için bu Güzel bir şey.
Evet.
Ben çok mutlu olurum.
Evet. Bir insan bile önemli bir başarı.
Değil mi? Yani çok önemli benim için. Çocuklar görüyorlar bizi. Okullarla başlamak istiyorum. Aynı zamanda okullar başlasın Eylül'de. Onlarla beraber çalışmak istiyorum. O çocuklar tabii çok önemli. Pandemi yüzünden tabii insanlar istemediler okullar. Olamaz dediler. Biz çocukları olmaz dediler. Zaten okullar kapalıydı.
Evet, maalesef.
Ama okullarla da çalışmak istiyorum.
Tülin Hanım, çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladınız.
Ben teşekkür ederim. Bana zaman ayırdınız.
Sağ olun, estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Umarım daha iyi organizasyonlar geliştirerek devam ederiz.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Çok çok sağ olun. İyi günler.
Sağ olun.